Okey.
Ses bir iki.
üç, dört, beş.
Başladık. Ne diyordu çocuk? Sevgilerle büyüyelim.
Bunu, bunu hak et.
Sevgiyle kalın. Sevgiyle merhaba. Ee, şöyle yeniden buradayız.
Konumuzu da öz eleştirimizi vereceğimiz şekilde bence istikrar olarak belirledik.
Belirledik. Yani şöyle mikrofon falan aldık. Bayağı şey yaptık. Dedik ki artık işte düzenli yapacağız falan.
dört ay önce falan.
Dört ay olmadı, abartmayalım da.
İki buçuk ay.
Yani olmuyordu işte, siz de <laughs> biliyorsunuz bir türlü yani. O istikrar.
Size de oluyordur zaten.
Evet evet tabii ki. O yüzden de dedik ki artık yani yeter, mikrofonumuzu aldık. Biz ne yapıyoruz yani, çekelim artık şunu falan dedik ve bugün itibariyle çekiyoruz. Ee, pazar günleri yine yayınlarız.
Mikrofonum burada zaten.
Evet. İpo ajanmışım gibi saklamaya çalıştı ama gerek yok, ben şöyle, şöyle görünür olsun dedim yani. Sen markaya falan mı takıldın? Senin var çünkü öyle handikapların. Önem verirsin böyle şeylere. Neydi o bana yirmi bin lira dediğin? Onu almadığımız için mi?
Onu olsaydı zaten şey yapardık.
Yapar çünkü. Dedik ki şey yapalım. Konumuz ne olsun dedik? İstikrar. Ben senden şunu rica edeceğim İlker'cim. Barda bir istikrarın ne olduğunu sorar mısın?
Burada yayında mı?
Evet, şu anda hemen. Ne yapacağız? Yarın soracağım bir daha mı?
Hayır, hazırlasaydım en azından.
<laughs> Niye hazırlayacaksın? Ben sana dedim doğaçlama.
İstikrar nedir?
Sor bakalım Barda. Ses de ver kendi sesiyle. İnşallah güzel bir ses seçmişsindir Bard için. Var mı öyle seçenek?
Seçmedim.
Aa, ben Siri'min sesini özelleştirdim mesela.
Bard güncellenmiş bu arada.
Bard'ın ne olduğunu bilmeyenler için Google'un
Dur.
İstikrar, belirli bir durum veya koşulun değişmemesi veya çok az değişmesidir.
Google'un
Aynı zamanda, bir şeyin dengeli veya sağlam olması durumu olarak da tanımlanabilir. İstikrar, hem maddi hem de manevi alanlarda bulunabilir. Maddi anlamda, istikrar, ekonominin, politik sistemin veya toplumun
Okey kardeşim, oralara girmeye gerek.
Okey, biraz değişebilir diyor. Ha, bu güzel oldu bunu öğrendiğim. Biz de biraz değiştiriyoruz <laughs> arada çünkü. Şimdi şöyle ki
Hayır, belirli bir durumun veya koşulun değişmemesi veya çok az değişmesidir.
çok az işte.
Biz o çok azı biraz yanlış anlamış olabiliriz.
Hayır, değişim çok az olabilir. Süre biraz uzun galiba.
Ha. Video bir kesildi sen konuşurken. Öykü de hemen oradan rejiden müdahale etti.
Ne oldu bilmiyorum. Evet, Öykü tatlı bir kız, kahkahalarını çok duyuyorsunuz arka planda, daha yüzünü görmediniz ama şen kahkahasıyla meşhur. Ne diyorduk? Ha, yani istikrarımız yok. Ve sonra düşündüm ki yani bu hayatta en çok istikrar nerede?
Evet.
Ne, nerede istikrarlıyız diye düşündüm. Mesela senin kanki en istikrarlı olduğun şu hayatta şey ne?
Yok ki.
Var. Sen mükemmel bir istikrara sahipsin bu konuda.
Örnek ver.
Mutfak dolaplarının kapısını açık bırakmak.
Okey.
Şurada gösterdiğin istikrarı.
Ama bence istikrarın tanımı bu değil ya. Hataları tekrarlamak.
Hayatım, burada bir analoji yapıyoruz.
Okey.
Burada bir analoji yapıyoruz.
Hataları tekrarlamak da istikrara girer mi?
Kesinlikle istikrarlı hatalar yapmak diye bir şey vardır ve çok tatlı bir deyim bence. Yoksa da şu an olmalı yani. İstikrarlı hatalar bence güzel. Hepimizin yaptığı, defaatle yaptığı istikrarlı hatalarımız olabilir yani.
Doğru.
Mesela bu senin istikrarla yaptığın bir hareket mesela. Sen bunu asla katiyen düzeltmiş değilsin.
Sen videoyu bu yüzden çok çekmek istedin.
Yok hayır, lafı gelmişken söylüyorum ben.
Okey.
Mesela benimle ilgili aklına senin gelen bir şey var mı?
Yok.
Nasıl yok? Ben çok istikrarlıyımdır.
Tamam, sen belli ki konuyu çerçeveyi <laughs> hazırlamışsın. Hadi Allah.
Hayır ya, soruyorum sana. Bence ben çok istikrarlıyım.
Yok, vallahi yok. Aklıma gelmiyor. Ben çalışmadım. Sen sabah başlığı verdin. Bu arada inanılmaz planlıyız. Sabah istikrar olayını konuşacağımız konuştuk. Nedir senin için?
Misal.
Evet.
Sabahları uyandığımda kahvemi içmeden <laughs> asla adapte olamıyorum.
Hmm. Kahveni içmen lazım. Ağzına bir şeyler atman lazım.
Sonra bir sigara içmem lazım. Bu benim, evet, ben de bırakıyorum.
Sigara sağlığa zararlıdır. Bilmem kaçıncı maddenin uyar.
Bırakıyorum bu arada. Çok azalttım.
Evet.
Mesela bu benim inanılmaz bir handikaplı istikrarım bence.
Aa, yeni bir tanım.
Rahatla.
Tamam.
Kendimizi geliştirdik bu süreçte.
<laughs> Okey.
<laughs> Gibi. Yani aslında diyeceğim o ki hepimiz hayatta aslında aşırı istikrarlı insanlar. Sadece doğru istikrara sahip değiliz. O yüzden bir işi büyütmek, bir gücü büyütmek, efendime söyleyeyim herhangi bir hayal ettiğin şeyi gerçekleştirmek ee, ve bir başarıya ulaşmak için düzenli spor, istikrarlı olacaksın.
Benim şöyle bir örneğim var. Mesela bugün yüz üç nokta dört kiloyu sallıyorum.
<laughs> Biraz sağlam oldu.
Hadi yüz dört nokta dört. Mesela üç sene dört sene önce dedim ki her sabah kalkayım otuz tane barfix. Barfix miydi o? Karnına eğilme var ya, ne o?
Ben voleybolcuydum.
Karın kasını çalıştırmak için o barfix değil ya. Şu işte mekik, neyse daha ismini bilmiyorum.
Mekik, mekik hayat.
Mekik, evet. Yani her sabah kalkıp yirmi otuz tane mekik çekseydim bugün dümdüz bir karnım olabilir.
Ne dümdüzü. Senin karnında şu an baklava yerdik.
Evet.
Öyle düşün. üç yıl.
Yani üç yıl önce bu kararı vermiştim ve bir sabah uyguladım, iki sabah uyguladım, üçüncü sabah uygulamadım.
Yok.
Bence bu çok önemli bir örnek.
Yani istikrar her şey demek.
İstikrarlı hayat.
Yani bu videoyu o yüzden böyle bir başlangıçta, yani geri dönüşte bundan bir bahsedelim istedik.
Kendimize de şey mi bu? Ultimatom mu yani?
Ya onu her gün veriyoruz. <laughs> Mesele uygulama.
Evet.
Mesele evet gerçekten. Asıl mesele o zaman şey diyebilir miyiz? İstikrarı istikrarlı bir şekilde gerçekleştirmek.
Ne demek?
İstikrarı istikrarla gerçekleştirmek.
Anlamsız geldi bana.
Hayır. Bence çok tatlı. Ama bir önceki söylediklerim tabii daha keyifliydi ama bu da güzel yani.
Yani şöyle bir hiçbir şey vermedik ki. Vermedin yani. Bir kıssadan hissen yok.
Ne vermedi?
Bir vuruculuğun yok.
Var dedim ya, spor örneği <laughs> verdim. Efendime söyleyeyim boş boş istikrarlarımız var, biraz dolu istikrarlarımız olsun dedim.
Tamam, dolu istikrarlara ne örnek verebilirsin?
Yani işte en başta zaten onu söyledik ya, yani biz YouTube'a girdiğimiz günden itibaren güzel.
Şu an sekiz yüz bin abone olurdu.
Belki bilemez, ya belki de hiç de olmaz. Net olurdu bence. Yani bir istikrarımız hiçbir zaman olmadı. Bizim tek istikrarımız mesela ne? İşle ilgili, işte diğer taraftaki konularla ilgili.
Peki iktidarsızlık var ya, istikrarsızlık diye bir hastalık var mıdır senin?
Bence yok.
Olmalı.
Yoktur. Şöyle. Bence yanlış istikrarlılık.
Yanlış istikrar.
Yani doğru olmayan istikrar vardır ki.
Yanlış istikrara bir örnek ver.
İşte bu sabah kalk kahve içmeden devam etme.
Okey, spesifik başka bir örnek ver.
Mesela senin her zaman saçma sapan yollarının olması.
Benim üzerime de geç ya, neyse.
E ne?
Yok mu?
Hayatımızda...
Aklına gelmiyor mu? Yani kreatiflik, yenilik, anında düşünme, hızlı karar ver, bunlar yok mu?
Ya sus be. Sen ver o zaman.
Şey, istikrarsızlık, istikrarlı yapıldığı şekilde falan. Yanlış istikrara bir örnek.
Mesela saçma sapan birine aşık olup ömrünü onunla geçirmek. Yanlış istikrar kral.
Bizim üzerimize.
<laughs> Hayır. Yani olmayacak e, date'lere e, sürekli kapılmak yani.
Aa.
Mesela birini, mesela seni hak ettiğin şekilde sevmeyen birini
Mesela bak şimdi isim vermeyeceğim. Bu adam, bu çocuk bana her cuma istikrarla mesaj atıyor.
hı, istikrarla mesela mesela bu ama tartışılır bunun yanlışlığı doğru.
Her kandil. Mesela bir şey söyleyeceğim. Bu adamın bende bir faydası var mesela.
Ne gibi? Sana cuma günü, bugün kandil bu arada.
Açıklıyorum. Mesela
Başka hiç esra hayatındaki saçmalama, Şaban babamız bize her cuma atıyor.
herkese cevap vermeyenler, hayatım cevap vermediğimiz noktada insanlar ayağını kesti. Babam bana atmıyor bu arada.
Biliyor senin ne olduğunu da ondan bana atıyor.
Neyse yani bak yine istikrarlı bir davranışla bana bir fayda sağlar. İstikrar fayda sağlar mı acaba?
Kesinlikle sağlar ama doğru istikrar sağlar.
Bu doğru mu peki?
Yani bu şöyle bir yönden tartışılır. Bu adam için zaman kaybına giriyorsa bu, sana bu mesajı atmak bence gerek yok.
Kendine doğru değil. Yok, herkesi bence etiketliyor zaten.
Ya bilemezsin. Belki spesifik olarak diyor ki bugün cuma ilk. <laughs>
O tatsız olur bu arada. Onun için yorucu istikrar olur.
Bak yorucu istikrar.
<laughs>
Güzel kanki. Olabilir yani, anladın mı?
Ne çıkarttık günün sonunda? Yorucu istikrar.
Ha, ben şöyle de düşünüyorum bu arada. Ee, şimdi bizi engelleyen çeşitli şeyler de var. İlla işte YouTube'a video mu çekeceğiz? Na- nasıl çekeyim? Bir yararı olsun. Yok, vazgeçtim. Yani şöyle bir yerden.
Yararı olsun ya. Değil öyle değil.
Hayır yani bir öyle bir, bir, bir ha, evet mesela ha şu an yok işte bence çok güzel istikrardan bahsetmiyor muyuz kardeşim?
Kıssadan hissesi olsun, bir vuruşu olsun. Evet. Mükemmel. Yorucu istikrar.
Benim söylediklerimi unuttun ama şimdi değil mi? En son seninki şova kalktın.
Ben.
Ben de çok güzel şeyler söylemiştim.
Faydasız istikrar.
O değil, daha yeri vardı.
Yoktu oğlum.
Vardı, başına bakacağız o zaman.
Faydasız istikrar. Öykü sen bunu Rabia'nın eklediklerini şey olarak ekle. Büyük puntolar halinde, anladın mı böyle? Orhun kitabeleri gibi.
Hmm. Neyse öyle yani kıssadan hisse o zaman mesela kıssadan hisse mi?
Tamam. Ne?
O öyle mi? Kıssa. Ne oldu? Bilmiyorsun.
İstikrarsız bir tartışma.
Bilmiyorsun. Bilmediğin için şu an bu tavrı sergiliyorsun.
Bilmiyorum ama evet bilmiyorum.
Ee, niye o zaman benim söylemimi aşağıya çekmeye çalıştın?
Estağfurullah. Hayır.
Her zamanki hali böyle istikrarlı olduğu şeylerden biri. İnsanları aşağı çeker. Ben hariç beni biraz yükseltir her zaman ama yer yer.
Aa, liking.
Böyle. Evet, son sözüm var mı istikrarla ilgili? Bart falan boş yaptı yani, Bart bir tanım ya.
Vardı ama çalıştırmamız lazım. De güncellenmiş, ben telefonumda güncelledim. OpenAI ile ciddi bir savaşı var bu arada. Dünyadan bilgileri. Evet, istikrar çok önemli bir şey ya. Böyle tarif edebiliyor.
Yani şuraya gerçekten bir tek kendi yorucu istikrar <laughs> Bunu yazdım.
<laughs>
Benim o kadar söyledim söyledim. Hoşuna da gitti.
Hayır.
Onları yazmadım. Yorucu istikrarı buraya yazdın mı?
Faydasız istikrar var.
Benim dandikini yazmışsın benim.
Hayır be.
Evet.
Neyse tamam, çok böyle edi çok edi büdü de olmasın.
Okey. Star olacaksın ya. O ne demek?
Edi büdü istikrar. Edi büdüyü bilmiyor musun?
<laughs> E ne?
Edi ile büdü vardı ya oğlum ilk televizyon.
İnsanlar. Tamam. E, Edi büdü istikrar ne demek?
Çatışıyorlar, çarpışıyorlar.
At, atışma denir ona.
Ha, birbirimiz tarafından atışıp bunu istikrarlı hale getirmeyelim. Bir fikir.
Bizim en büyük istikrarımız bu değil mi peki sence?
Öyle mi?
Bence bu. Bu hayattaki en büyük söyleyeceklerimiz bu kadar.
Yazayım mı Edi büdü eksik? Bu şey gibi oldu. En sevmediğim bitiriş bu arada. Psikolog da şey diyor. O zaman haftaya görüşürüz.
Mesela psikoloğa gitmek bir istikrar.
Aa, bence başka bir konu.
Söyle bakalım, istikrarlı bir şekilde terapi almak doğru mudur, yanlış mı?
Bence bir. Burada bırakalım. Haftaya devam edelim.
Niye kardeşim?
Psikolog lafıdır vallahi. Haftaya devam edelim. O zaman burada kesiyoruz.
Evet.
Haftaya görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. İstikrarlı, e, bir dakika şey, saçma istikrarlarınızı alta yazın.
Hayat
Boş istikrarları.
boş istikrar. Onu da yazayım da bitsin.
Görüşmek üzere. Ya bırak şimdi ya. Hadi bitir kalk artık.
Okey.